Ah, herkes senden bir şey ister. Ve sen nedense hep tamam dersin. Yorgunken de, zamanın yokken de, istemediğinde bile. Sanki reddetmek suçmuş gibi. Sanki hayır dersen dünyanın dengesi bozulacakmış gibi. Bu bölüm işte o görünmez zinciri kesmek için. Bugün hayır diyememeyi ve diyebilmeyi konuşacağız. Cesur ol. Şimdi gel en eski hayır diyemeyene, Prometheus'a bir bakalım. Ne yaptı? Nasıl yaptı? Neden acısı hiç bitmedi? Ve en önemlisi, sen neden hala onun kaderini gönüllü olarak tekrar ediyorsun? Hoş geldin. Burası Kül Altı. Antik Yunan mitolojisinde Prometheus sadece ateşi çalan bir asi değildir. Aynı zamanda her şeyi ben çözerim cümlesinin bedelini ömür boyu ödeyen ilk karakterdir. İnsanlık için yanar tutuşur, kendi sınırını koruyamaz, başkalarının sorumluluğunu üstlenir ve sonunda zincire vurulur. Masal gibi görünür ama aslında modern bir tükenmişlik raporu. Prometheus'un hikayesi şöyle başlar. İnsanlar çaresizdir. Ateş yok, bilgi yok, teknoloji yok. Zeus da gayet memnundur. Düzen kontrol altındadır. Kimse fazla güçlü değildir. Herkes haddini bilir. Prometheus bu tabloya dayanamaz. İnsanların haline üzülür. İçi sızlar. Ben hallederim der. Yasakları çiğner, tanrıların ateşini çalar ve insanlara verir. Medeniyet başlar. Ve Prometheus'un işkencesi de. Çünkü Zeus bir sınır ihlali görür. Ben düzen kurdum, sen o düzeni bana sormadan değiştirdin. Prometheus iyilik yapınca sevileceğini sanır. Ama bu iyilik otoritenin hoşuna gitmez. Fedakarlık çoğu zaman politik değildir. Kontrolü bozar. Dolayısıyla cezalandırılır. Sonuç, Kafkas Dağı'na zincirlenmiş, karaciğeri her gün yenilen bir adam. Sonsuz döngü, bitmeyen acı, iyi niyetin yan etkisi. Başkalarının yükünü taşımaya çalışırken kendi hayatını heba etmenin antik versiyonu. Prometheus insanlara ateşi verirken onlara bir şey daha öğretir. Kendi kendilerine yetmeyi. O bunu anlayamaz ama Zeus anlar. Sınır çizmek aslında gelişimin temelidir. Prometheus sınır çizemediği için acı çekerken insanlar sınır çizmeyi öğrenerek hayatta kalır. Öyle ki o ateşten faydalananların hiçbiri dönüp ya şu zincirleri çözelim dememiştir ona. Bugünün dünyasında bu hikaye hala yürürlükte. Ben çözerim diyen öğretmen, çalışan, anne, arkadaş, eş, yönetici hepsi modern Kafkas Dağı'na tırmanırken bulur kendini. Her evet denişte bir halka daha sıkılır. Tükenmişlik Prometheus'un yeniden yazılmış tıbbi tanımıdır. Asıl ders basit. Aşırı özveri kahramanlık değildir. Sürdürülebilir bir işkencedir. Prometheus bunu Anlamadı. Ama sevgili Fani, sen anla diye bu referansı buraya bırakıyorum. Prometheus bir mit değil, sonsuz evet diyenlerin patron azizi, fedakarlığın şehidi. Peki Prometheus neden hayır diyemedi? Çünkü kendi değerini insanlara hizmet üzerinden ölçüyordu. Hayır diyemeyen sen. Yorulduğunu biliyorum. Önce kendi kendine kızıyorsun, sonra ne olacak canım deyip yine evet diyorsun. Ve sonra senin yerine herkes hayatını güzelleştiriyor. Sense kendini tüketerek iyi insanı oynamaya devam ediyorsun. Bugün sana bir iyilik yapıyorum. Artık o oyunu bırakıyoruz. Bu bir rica değil. Bu bir manifesto. Öyleyse bana kulak ver. 1. Hayır demek kabalık değildir. Ama sürekli evet demek kendine ihanettir. Seç birini. Başkasının kalbini mi kıracaksın, kendi omurganı mı? 2. İnsanlar sen izin verdiğin kadar üzerine çıkar. Bu bir tespit değil. Bu bir fizik kanunu. Ağırlık taşıyorsan sebebi senin hep uygun bir zemin olmandır. 3. Kırılmasınlar diye kırılan hep sensin, fark ettin mi? Kırılmasın diye sakındığın insanlar sen kırıldığında ortalıkta yok. 4. Hayır dediğin için senden vazgeçen zaten seni hiç seçmemiştir. Sen sadece onun ücretsiz hizmetiydin. İşlevselliğini kaybettiğinde çöpe atılacaktın. Erken fark etmiş oldun. 5. İnsanlara sınır koymak güç gösterisi değildir. Bu bir hijyen meselesi. El yıkamak gibi. Yapmazsan mikrobu sen kaparsın. 6. İyi insan olmak için kendini feda etmek zorunda değilsin. Bunu kim öğrettiyse uzun vadeli zararını hala hepimiz çekiyoruz. İyi insan kılığında dolaşan pek çok insan aslında korkak. Korkaklığı fedakarlık diye pazarlıyorlar. 7. Hayır demek cesur bir evettir. Neye mi? Kendine, zamanına, sakinliğine, omurgana. Bu kadar basit. Hayır demek zor geliyorsa şu cümleyi veriyorum, al kullan. Yetiştiremiyorum. Üstlenirsem ikimiz de memnun olmayız. Bak, kibar, net. Bahane değil, bitti. Biri üstelerse bu konuyu tekrar açmayacağım diyoruz. Nokta. Bugün kendini harcamaktan vazgeçersen kimlerin sana bozulacağını merak etmiyor musun?
Bölüm bitti. <laughs> Şimdi git, küçük bir hayır de. Minik bir sınır koy. Ve dünyanın hala dönüyor olduğunu fark et. İlk hayırını söyledin mi? Güzel. Şimdi bir tane daha söyle. <laughs> Alışkanlık yapıyor bu meret. Sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kal.